Arkadaşlar ben Joystick kolundan Burak ve bugün arkadaşımla birlikte Heist oynuyoruz. Yine e, Hardline betasında. Şuradan bir tane tabi grip takalım. Şunda da... Şuna nasıl oluyormuş? Yani evet. Heist modunu ben pek iyi oynayamıyorum. Arkadaşım daha iyi oynuyor. Adını açıklamamı istemedi. O kadar da önemli değil. Adam var. Tamam.
Got that one.
Yapabileceğim bir şey yok.
I got one pin.
Şu anda sağlı bir şey kullanıyorum ya. Ben de tam bilmiyorum.
Dropping some ammo.
Çok da fazla mermi vermiyor. Şey tarımalı da. Ya Scar H falan gibi. yirmi bir tane mermi alıyor. Çok güçlü. Ya Spas'ı sen ne kullanamazsın ya. Burada hiç şey kullanılmıyor. Heist modunu bu arada kısaca anlatayım. Burada şey var. E, hırsızlar gene polisler arasına geçiyor. Şey yapmamız gerekiyor. Biz hırsızız. Bir banka, ya bu bankayı soymaya çalışıyoruz. Şuradan bir çıkalım. Polisler de bizi durdurmaya çalışıyor. Belli paketler var işte. Onları alıp e, o şeylere gidiyoruz. A, B falan noktaları var. Oraya gittikten sonra biraz orada bekleyince şey oluyor. Alınıyor yani orada helikopterle birlikte. Polisler de bunu durdurmaya çalışıyor. Şuradan can alalım. Kötü oynadım ya. Aa, aa. Berk, Beko, Beko. Lan oğlum niye ölüyorsun sen? <laughs> Ben hala seni asalt sanıyordum ha. Asalt değilsin değil mi şu anda? Tam da can isteyecektim. P doksan al. Hadi. Ha? Uzi de güzel aslında. Uzi'yi biraz oynadım. Uzi de geri tepmiyor. Al. Kullan bakalım. Şurada gördüğünüz gibi iki tane paket alınabiliyor toplamda. Bursa'ya Adana var. Daha hala ilk yeni yeni kullanmaya başlıyorum. Çok mu sekiyor? Ha. Şeyde çok daha farklıydı. Dörtte.
One down.
Kor, koru beni, koru beni, koru beni.
Got that one.
Hemen Bursa'ya gidelim. Önümüzde adam varmış. Önümüzde adam varmış. Önümüzde adam varmış. Arkamda adam var. Öldüm. Oğlum sen benim <laughs> arkamdasın sandım. Squad liderimden ben senin. Sen benim niye yanımda değilsin? Bu arada şuradan da göstereyim. Ee, biraz ilerleme kaydettim. bir seksen sekiz şu anda K D var. ikiye çıkaracağım lan oyunu. Sen de mi öldün? Tercihen yani bunu pek tercih ettiğim bir oyun modu değil. Oynayamıyorum. Oynayabilenler de çok iyi oynuyor. Kaçıncısın şu anda? Şeyde, oyun içerisinde. Ha. Oğlum ben senden yüksekteyim lan.
Not today. Stop right there. Got him.
Bu silah da çok fazla geri tepişiyor. Enforcer'ın tüm silahları fazlası geri tepiyor. Tamam. Öldürdüm.
I got that one.
Bir tanesini öldürdüm. Adam geliyor yan taraftan. Solunda. Önünü koruyorum. Yanına geliyorum. Tamam. Yürü yürü. A K M'nin damage'i fazla da çok fazla geri tepişiyor. Mermi de bitecek. Arkanda arkanda.
Got him. All right, one more down.
Hala M P'ye alışamadım yani. on saat oynadım. Ben de çok oldu ya. Oha. O iyiymiş. Ben de Me-, Meli yu-, yuvarlakta. Sende ne? R üç mü? Ha, Mel-, Meli var ya.
Got him.
Ha. Ben de L... Ya, ne bileyim, Kolop'tan alıştım. Hep ben böyle kullanıyordum.
See that guy right here?
dörtten. üçte şey vardı. R iki ile işte ben de diyorum ya R, daire, daire ile şey yapıyorum.
I got that one.
L, ya R üç. Daha rahat geliyor.
Battlefield üçte şeydi. R iki ile Melee vardı. Ee, ha, evet evet. R üçteydi. Deagle on tane bunun silahıyla ateş adam öldürmem lazım. on kişiye mermi vermem lazım. Fark etmiyor. Ondan sonra ikinci şeyine gelecek. Aha. Enforcer görevi açılacak. Onda da birkaç şey var. Bilmiyorum, daha ben de açamadım. Hı?
One down.
Aynen. Bundan sonra Scar H'yi açacağım. Sniper ya o şeyde öyle. İsmi neydi? O ilk verdikleri sniper de öyle. Scout Light'ta. Yoksa benim kullandığım ikinci silahta biraz daha farklı durumlar. Bir de polisin bir üst silahı şey on dört kat şeyle geliyor. Dürbünle geliyor. Değil mi? Ananı sikeyim. Adam gelmiş. on bir dört. iki halinde kalsın da K D. Çok da önemli değil. Ya ben sana canlanırsam ölürüm. Ha değilmiş. Ben seni aşağıda sandım.
Took him out.
Anasını ya. Arkanda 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 arkanda. Arkanda adam var. İyi ki biliyorsun. Lan. Oğlum ben hep seni farklı yerde sanıyorum ya. Çatıda değil miydin sen? Ha. Ben hala seni çatıda sandım. Orada bir tane daha adam vardı. Al.
Dropping some ammo.
Allah bana puan gelsin. Adam var, adam var, adam var. Tamam. Can lazım, can lazım.
Took him out.
Arkadaşım sen niye can değilsin? Aldım da zaten de. Korktum lan <laughs> cancı değilim diye. <laughs> Hiç beni vuramadın lan. <laughs> Of ve arkadan.
All right, one more down.
Melee.
Yukarıdayım şu anda. Yok. Bildiğim kadarıyla değilim. Carrier. Anasını öldüm. Bu. Evet. Bundan sonra da biraz Hotwire göstereceğim. Hotwire'da görüşmek üzere arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Hotwire modu. İki tane map arasında şey yapıyorsunuz. Bu Dust Bowl, bir de şey var. Downtown var. Durma sakın, durma. Arabalarla yavaşlayınca ya da durunca şey oluyor. Berkay bir kere daha çarparsan öleceğiz. <laughs> Olsun. Bursa'dan canım. Yok Bursa Bursa. Bursa. Oğlum sen Bursa'ya gel. Bak arkasındayım. Kapıyı açtım. Şimdi al ateş edelim. Bu arada yeni web sitemizi görmek istiyorsanız Berkay gel. Berkay gel. Berkay gel. Yeni web sitemiz hala yapım aşamasında ama görmek isterseniz bu videoda beş tane beğeni gelirse şey yapacağım. Bir dahaki videomda ve bu videomda e, açıklama kutusuna koyacağım linkini. Şu an biz neyiz? Ha. Suçlu. Bursa'ya git hemen. Web sitemiz hala işte yapım aşamasında. Üzerine hala uğraşıyorum. Bursa aldılar. Adana mı? Adana. Çık dışarı. Ah. Önümüzdeymiş. Engineer olup ne yapayım? Tamam, adam öldürürüm. Bir şey olmaz. Er, oğlum patlayacaklar şimdi. Gelsene. <laughs> Tamam ezdim. Geleceğim mi? Niye? Nesi var la Cadillac? Cadillac değil değil mi bu? Değil mi? Gıç kocaman. Cadillac değil mi? Ben de yanlış mı söyledim diye şey yaptım. Ondan sonra yorumlarda diyecekler bu Cadillac değil falan filan. Cadillac'mış. Şurada lan oğlum götümü sikti.
Tamam. Ele geçirdim. Ee, e, kaçışa geç. Berkay. Berkay oğlum gel lan. Berkay.
This thing's getting busted up.
Oğlum ne alması lan? Şu an D'yi kullanıyorum. Birazcık da yanlayalım.
Shoot everything that moves.
Aa, ekstra magazin. Gördüğünüz gibi şeyler falan var.
Car's on fire. It's on fire.
Oğlum binsenize. Kafanızı yapayım. Öldürdüler. Genel olarak böyle işte. Evet. Burada bitirelim. İzlem, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.